Sıfır derece olan köy hayatından hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzel görüntüleri izlemeden videoyu kapatmayın. Arkadaşlar bir taraftan çok güzel bir hava var. Diğer taraftan çok soğuk, çok keskin bir hava var arkadaşlar. Yine bir güzel bir köy sabahıyla yeniden karşınızdayız. Ee, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün e, közde çay yapacağım. Ee, bu közde çay yaptığımı annemle beraber içeceğiz arkadaşlar. Bu güzel görüntüyü sizlerle paylaşacağım. Diğer taraftan ise e, bizim buralarda arkadaşlar yağmurdan sonra bir sis çökümü var. Sis, bulut çöküm var arkadaşlar. Aslında onları da sizlerle paylaşmak isterdim. Kaç günden beri aklımda var. Ama bir türlü şöyle söyleyelim sizlere. Yağmur, kaç gündür yağmur yağmıyor ve o görüntüleri sizlerle e, paylaşamayacağım. Çünkü şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar e, dere yatağını sizlerle paylaşacağım.
Yine de arkadaş yok.
Görüyorsunuz dere yatağını. E, çok eskilerden videolarımda, ilk videolarımda vardı arkadaşlar. Bayağıdır bu dere yatağını sizlerle paylaşmadım. İnşallah birazdan o tarafa doğru bir tur atacağım ve o güzel görüntüleri tekrardan sizlerle paylaşacağım. Köyümüzün sessizliği arkadaşlar. Eskiden böyle miydi? Eskiden böyle miydi derken arkadaşlar, eskiden saat yedide, saat altıda köy bile cıvıl cıvıl olurdu. Öyle biliyorum, işe giderlerdi, işten gelirlerdi, tarlaya giderlerdi. Şöyle dere yatağına gitmeden önce bir yavrulara bir bakalım ne yapıyorlar. İyiler mi? Yemek, şu an yemek getirmedim ama birazdan çay yaparken arkadaşlar hazırlayacağım. Yemeklerini getireceğim. Annesi burada yatıyor. Ne yapıyor? Oğlum. Soğuk. Gerçekten soğuk. Bismillah. Beni görmesinler. Arkadaşlar yoksa peşime takılıyorlar. Şöyle sessizce gideyim bir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz sessiz olalım. Aha, gördüler. İyiler iyiler. Aman gelmeyin ha. Sakın gelmeyin.
Neyse yatsınlar. Biraz daha gördülerimi peşime takılırlar arkadaşlar. O yüzden bir an önce ben kaçayım. Birazdan ise yemeklerini getiririm arkadaşlar. Çok soğuk ama köpekler üşümezmiş bildiğim kadarıyla. Ee, soğuğu severlermiş köpekler. Ee, burada ne, ne isterdim arkadaşlar? Şöyle bir şey isterdim. Böyle sisli sabah. Ne kadar soğuk olsa da biraz daha dere yatağı şuraya kadar büyük olmasını isterdim. Orada şöyle büyük olmasını isterdim. Ve içerisinde tekneyle yani gittiği yere kadar gitmek isterdim. Biraz daha böyle sisli hava olacak. Bayağı bir sis kalkacak arkadaşlar. O sisli havada uzun bir yolculuk yapmak isterdim. Çok güzel olurdu. Bu gördüğünüz yerler arkadaşlar hepsi mera alanı. Ve şurası gördüğünüz yer ise bizim küçüklükte top oynadığımız yer. Unutulmaz bir yer. Mükemmel bir yer. Eski günler. Ah eski günler ah. Heh, eksiktin. Eksiktin. Sen eksiktin. Sen eksiktin. Aklımı aldı. Heh, biber hasadı da var arkadaşlar. Bir biber hasadı var. Bizim köylümüzün biber hasadı var. Bu arada sonlar toplanıyor. Öyle söyleyelim. Son. Ve bittikten sonra arkadaşlar artık koyunlar, çobanlar gelecek. Koyunları bırakacaklar. Bitmiş şekilde görüyorsunuz artık arkadaşlar. Gel gel, ne istiyorsun gel. Havlam orada. Havlayan köpek ısırmaz. Ve gün doğumu arkadaşlar görüyorsunuz. Mükemmel bir şey. Sabahı seviyorum ben arkadaşlar. Köy sabahını gerçekten çok seviyorum. Çok güzel bir görüntü. Köy sabahı videolarını çekmeyi çok seviyorum. Köy sabahı kahvaltı videolarını çekmeyi çok seviyorum. Yani şöyle görüntüleri çok çok seviyorum. Hem gün doğumu hem şöyle hayvanlarla e, görüntüler. Çok hoşuma gidiyor. Ben belgeseli çok seviyorum arkadaşlar. Ya belgesel yani şöyle söyleyeyim size. Gece birde belgesel çıkar, sabaha kadar ben belgesel izlerim. Çok severim. Ama biraz da buralarda dikkatli olmak lazım. Şöyle bir şey.
Köpekler çok burada arkadaşlar. Gel gel gel. Şimdi uzlaştı. Köpek çok arkadaşlar burada. Ee, ya, hayvanları bazen koyun olsun ya da başka bir şeyler, tavuk mavuk alıp alıp buraya getiriyorlar. Ee, buraya getirdikleri zaman da yanına ayrıyetten köpekler doluşuyor. Köpek, yani bir sürü köpek oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı biraz tehlikeli oluyor buralar. Ve arkadaşlar işte mükemmel bir görüntü. Ve en çok yakalamak istediğim ve en çok sizlerle paylaşmak istediğim görüntü. Gün doğumuyla beraber su sesi ve e, sudan kalkan sis arkadaşlar. Biraz önce havlayan şu an yanımda. Arkadaşlar şurada közde çay yapacaksınız. Oturacaksınız. Çayımızı inşallah ilerleyen günlerde bu güzel görüntüyle beraber şurada bu güzel görüntünün görüntüyle beraber güzel bir közde çay yaparız. Onu da paylaşırız. Ama bu defa çayımı, közde çayımı annemle beraber içeceğim. Birazdan eve gittiğim zaman. Ve arkadaşlar gerçekten çok güzel bir görüntü. Elimden geldiğince de bu görüntüleri sizlerle ilerleyen videolarda da paylaşacağım. Çünkü vazgeçilmez bir görüntü bu. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Niye havlıyorsun? He? Niye havlıyorsun? Artistlik yapıyorsun bana, sonra geliyorum buraya. Artist. Artist. Gel birazdan yemek vereyim sana. Ve bu dere aynen bu şekilde arkadaşlar ilerliyor. Şöyle bir L çizerek ondan sonra devam ediyor. Daha önceki videolarımda vardı aslında ama onları izlemeyenler olabilir arkadaşlar.
Ben aslında bugün e, sessiz, sadece su sesi, hayvanların sesi, kuşların sesini sizlerle paylaşmak istedim ama e, inşallah diğer sefere bir sessiz köy sabahı videosunu paylaşırım arkadaşlar. Ve güneş ısısını gösterdikçe sisler artık kalkmaya başlıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Bilmiyorum siz sever misiniz bu şekilde köy hayatını, yani bu şekilde köy sabahını e, çoğu videomda görmek ister misiniz? Ama ben gerçekten çok seviyorum. Elimden geldiğince daha daha çok paylaşmak istiyorum. Yani siz ister misiniz? Siz sıkılır mısınız? Hep aynı bu şekilde videolardan. Hani biraz değişiklik tabii ki olur arkadaşlar. Atıyorum ki bu şekilde güzel bir köy sabahında aynen bu şekilde e, közde çayımızla beraber daha değişik bir video, değişik değişik videolarla beraber e, bu şekilde paylaşmak istiyorum. Siz ister misiniz? E, bu konuyla ilgili düşüncelerinizi de e, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız bizler için çok önemli. Ve yavaş yavaş artık eve geçelim ve çayımızı içmeye başlayalım arkadaşlar. Ve eve doğru giderken de bu görüntüleri sizlere tekrardan paylaşayım arkadaşlar. Halim bir tanesinizi götürün keseyim. Sabah sabah tavuk yiyeyim. Gelin buraya. İyi, iyi, iyi. <laughs> Şu bu taraflara tam güneş ısısı vurmadığı için sis fazla kalkmıyor arkadaşlar. Yani bir on dakika on beş dakika sonra, yirmi dakika sonra güneş ısısını buraya gösterdiği zaman mükemmel bir şekilde sis kalkmaya başlayacak. Bu arada beni takip ediyor. Gel. Gel oğlum gel. Gel gel. Gel oğlum gel. Gel. Sen bana havladın ama gel. Ben seni sevdim gel. Gerçekten soğuk yavaş yavaş daha fazla etkisini gösterdi. Ama burada dediğim gibi arkadaşlar sabah çok soğuk. Hani eksi beş, eksi ona kadar e, soğukluk kendini gösteriyor ama öğlen de on yedi on sekiz derece sıcak oluyor. O tarafı güzel işte. Vallahi takip etti beni buraya kadar. Ve yolumuza doğru çıktık. Ve közde çayımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. İçim dondu, ayaklarım dondu, yüzüm dondu. Aşağı tarafta çok güzel görüntüler var.
He. He, sabahleyin.
Sabah. Değil mi anne, o tam böyle dere yatağında güneş güneş vurduğu zaman çok güzel görüntüler var.
He. Güneş vuruyor ya. Aynen.
Diyorum bu dere büyük olucu. Bir kayık gibi bir şey olucu. İçinden geçirin böyle sislerin arasından. Ne kadar güzel olur.
He, onu Gölbaşı'da.
Göl başında.
He, kayığa binersin.
İnşallah o göl başını da arkadaşlar.
İnşallah.
Sabah aslında oraya da sabah gitmek lazım bir sabah.
Hmm.
Ama çok soğuk oluyor gerçekten, çok soğuk.
Çok soğuk. Şimdi de soğuk. <clears throat> Onu yazın.
Ayakkabı, ayakkabı giymedim ben.
Yok bak. Ben lastik ayakkabı olmazsa soğuk.
Lastik ayakkabılar.
Ya.
Aa, eski lastik ayakkabılar. Hatırlayanlar var mı arkadaşlar?
Vallahi şimdiye kadar atım yok. Aha biz ineklere girince kimi çizme giyiyor, ben çizme giyemem.
Çoğu kişi hatırlıyordur.
Ya. Şimdiye kadar hepsi çok giyiyorlar.
He.
Su girmiyor, ayağımız yaş olmuyor. Hava soğuk çünkü artık aya soğuklar başladı.
Kışın zaten şey ateş yakmak lazım böyle.
Yok, köşede ateşi yakardım. Üstüne sütü koyarım. Yanına da soğan pişiririm, patates pişiririm, patlıcan pişiririm. Yoğurtçu gelene kadar, hava ısınana kadar ne güzel oluyordu. Hem inekler ısınıyordu.
He.
Bir de yeni doğum yaptık. Aha kaynadı.
Tamam tamam ki. Güzel.
Yok biraz kaynasın da suyu. Gidip çay getiriyor. Bak kaynıyor.
Aa, saat sekiz oldu mu?
Yok yok daha yedi buçuk yere geldik. Bak kaynıyor. Kaynasın çay getir. Dur şeye bir kasa getir üstüne koy.
Hı. Bu çayın tadını arkadaşlar hiçbir şey veremez. Ben közde e, hayvanları e, meraya götürdüğüm zaman közde çay yapıyordum. Kahvaltı götürüyordum yanımda. Bu çayı içtiğim zaman kahvaltı yapmıyordum. Gerçekten. Bilmiyorum, bende öyle bir şey var. Ha, yanımda kahvaltıyla beraber e, içtiğim zaman o ayrı bir şey. Ama ilk başta içiyorum, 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 içiyorum. Artık yani çaydan yer kalmıyor. Tadına doyum olmuyor. Ben o kadar çayı sevmem. Gerçekten hani evde yapıldığı zaman bir bardak, en çok iki bardak içerim. Fazla içmem. Ama közde çay olunca bir başka oluyor. Ben hayvanlarımı götürdüğüm zaman komşular vardı, arkadaşlar vardı. Gördükleri zaman şöyle bir dakika. Közde çay yaptığımı gördükleri zaman herkes gelirdi. Kimse evde çay içmezdi, gelir yanımda içerdi arkadaşlar.
Çayımızın yanında arkadaşlar. Peynir mi desem, zeytin mi desem, çikolata mı desem, ne desem.
He.
Ne gider yanında arkadaşlar?
Her şey gider.
Hiçbir şey gitmez. İçli köftemiz gider.
<laughs>
Sabah kahvaltımız içli köftemiz arkadaşlar.
Bunu beri getireceğim. Heh. Burada asıl yansın.
He.
Çünkü çay demlendi, demlenince. Bu çayın demliksiz olması lazım.
He, demliksiz olması lazım. Ben o sana dedim, ben hayvanları gö-
He. Yok ben üstüne bu kapak olsun diye şey e, vurmaz.
Yo, hayvanları götürdüğüm zaman bir tane vardı bende.
He.
O nerede?
O da yıkadım kaldırdım onu şey olunca geri çıkaracağım.
Yavru köpekler arkadaşlar yem verecektim. Ben e, dere, dere videosunu çekmeye giderken annem vermiş kendilerine. Ona gerek kalmadı.
Gel gel ha buraya otur. Geç. Bu şeyler olmaz oğlum. Ay, hep bir ayaklarını yaşıyorlar.
Dereye gitti bu şey, ayaz düşmüş.
Ya çi düşük her tarafa.
He.
Ya süte bakma. O şey olsun, demlensin bunun altına artık yakmayın.
Kalsın mı öyle?
He, böyle kalsın. Ateşi beri de yakar.
Çayımız hazır arkadaşlar. Güneş kendini gösterdi.
Ya.
İşte güzel görüntü.
Çobanlara vereyim, yer çayı yapıyorlar ya.
Çok güzel ya.
<laughs>
Gerçekten çok güzel.
Ee, yerde çobanlar yapar ya, içerler. Ama bir tadı oluyor.
Doyum olmaz ya.
He.
İşte diyorum eskiden ben ineklere götürdüğüm zaman aşağıda yapıyordum. Şimdi bir kere yaptım, iki kere yaptım.
He.
Ondan sonra baktım Ali abigil buradaydı.
He.
Şeker koydun mu anne?
He.
Sonra baktım ikinci gün gördü gelmedi. Üçüncü günde dedi bu kesin geldiği zaman yapar.
He.
Geldim baktım <laughs> bardaklarını almış gelmişler hepsi. <laughs>
He.
Ben ikinci gün dedi ki çayı fazla yap. Ya dedim dedim e- evde dedim avradınız yok mu sizin ya dedim.
Ama çölde daha güzel oluyor.
Gidin dedim hanımınız yapsın size çayınızı, kahvaltınızı yap.
Eskiden işe giderdik. Kazma işine giderdik.
He.
Mesela sucuydum. Amele gelmeden önce işçiler.
Hmm.
Yerde şey, ateş yakarak, çayı koyarak. Pişirik çayı, demlerik. Yemek yiyene kadar o demlenir. Aynı böyle çaydanlık götürürdük.
Bu arada avrat kelimesini yanlış anlamayın arkadaşlar. Bizim burada ne avrat hanım gibi kötü bir anlamda söylemedim.
Yok. Burada bizim buralar böyle.
Değil mi? Hani avratlarınız evde. Avratlar hanım gibi bir şey artık. Benim için öyle. Başkaları ne, ne tür düşünür bilemem ona, orasını da. Bizim için öyle.
Heh, köfteler ısınsın.
Hmm, işte
Duman tadı veriyor.
He. Eskiciden mi geçiyor?
He. Eskici.
İstanbul'da ben pikniğe falan gidildiği zaman semaver.
He var. Biz yerde.
Semaver de yine odun ateşi yine aynı.
Var.
Odun ateşinde.
Bizde de var.
Bilmiyorum ama semaver falan boş. Böyle olmazsa boş.
Böyle duman kokusu verici biraz.
Yani olmazsa boş. Şu çoraplarıma bak.
E, çamur yedik sen.
Yo yo çoraplarımın rengine bak.
<laughs>
<laughs> Değişik renkler.
Yok şey ters mi giyiksin?
Yo yo rengi değişik.
He şeyleri.
<laughs>
Allah Allah.
Rengi değişik.
Ama ki yerinde çamurda şeyde bir şey olmaz.
Ne ne olacak? Ay ay.
Köy.
Eskide fakirlik çoktu. Şimdi her şey var ama sağlık yok.
Huzur yok.
Huzur yok, sağlık yok. Vallahi çok zaman kazaklar yırtılır, kollarını keserim, pijama yaparım çocuklara giydiririm.
Doğru.
Şimdi her şey var.
Eskiden diyorlardı ekmek bulamazdılar diye. Ekmek ekmek.
Ekmek nerede? Ekmek bulan ne mutlu kendine.
Vallahi.
Vallahi oğlum. Hatırlarım.
Şükürler olsun.
Eskide şeker, bir çay yapıcılar şeker yok. Gaz yağı şey yoktu. Lambalar için gaz yağı sıraya girerlerdi millet.
Tuz yoktu.
Hiçbir şey. Vallahi eskide fakirlik çoktu. Şimdi her şey var. Çok şükür.
Çok şükür.
Rabbim kimseye zarar vermesin. Tamam. Annelerimiz zamanı yetiştik. Vallahi mal da vardı. Annem zamanı koyun, peynir legen legen satarlardı ama ne bileyim şimdiki gibi değildi.
Hmm.
Şimdi her şey bol. Hmm, bu şey ya.
Hmm, çok güzel oluyor.
Hmm.
Ne kadar şükür etsek az arkadaşlar. Gerçekten ne kadar şükür etsek az. Bazen bakıyorum böyle bazıları şu yemeği istemiyorum, şu yemeği beğenmiyorum, şu yemeği yemem. Hani şöyle bir şey daha var. Bugün pilav yaptın, yarın bunu yap. Yarın şunu yap gibisinden. Tamam, hani olabilir. Ama gerçekten şükür etmek lazım. Her zaman bu Rabbimin nimetleri için her zaman şükür etmek lazım. Şimdi diyeceksiniz ki Mehmet sen videolarında et videosu çekiyorsun. Tavuk, et, şudur, budur, değişik değişik videolar. Tamam arkadaşlar, haklısınız. Her zaman şükürler olsun ki şükür ediyoruz. Yani ne kadar şükür etsek de azdır. Gerçekten azdır.
Elhamdülillah. Ve arkadaşlar güzel bir köy sabahı videosunun burada sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Amin. Herkes Allah'a emanet olsun.
Unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoları görmek istiyorsanız yorumlar kısmına açıklamayı yazmayı unutmayınız. Şeker koymadım ya.
Hı. Tut kaşık.
Tamam.